Bilgilendirici kanalı takipçilerine kucak dolusu sevgi ve selamlar olsun. Evet sevgili dostlar, Defacto'dayız. Güzel bir kazak var karşımızda. Sade renkli. Evet, keyifle giyilebilecek.
Ya ben iş, iş yerinde değilim.
Evet, kol ağzı bu şekilde. Örgü desenli.
Bana da dükkanı açma dediler. Ben de gidip açmadım.
Güzel bir kazak modeli. Kazağımızın indirimli taksiti fiyatı yüz altmış altı altmış beş. İndirimli peşin fiyatı yüz kırk dokuz doksan dokuz. Ve bir başka kazak modelimiz arkadaşlar. Sade renkli. Şöyle desenler vurulmuş örgü sırasında. Evet, kol ağzı bu şekilde. Kazağımızın taksitli fiyatı yüz altmış altı altmış beş, peşin fiyatı yüz kırk dokuz doksan dokuz. Yine kazak, bir başka kazak modelimiz. Evet, oldukça güzel, rahat, çizgili, iki renkli. Evet, kol ağzı bu şekilde. Rahat bir kazak modelimiz arkadaşlar. Sıcacık giyilebilecek, yumuşacık, güzel bir kazak modeli. Kazağımızın indirimli taksiti fiyatı yüz altmış altı altmış beş, indirimli peşin fiyatı yüz kırk dokuz doksan dokuz. Evet arkadaşlar, yine başka bir kazak modelimiz. Bu kazağımızda tek renk. Evet, boğazlı bir kazak. Narin, zarif bir kazak modeli. Evet, kol ağzı da bu şekilde. Kazağımızın indirimli taksiti fiyatı yetmiş yedi yetmiş yedi, indirimli peşin fiyatı altmış dokuz altmış dokuz, altmış dokuz doksan dokuz. Evet arkadaşlar, yine güzel bir kazak. Oldukça zarif ve boğazlı bir kazak modelimiz. Evet, boğazlı kazak modelimiz. Az önce de dediğim gibi son derece zarif bir kazak modeli. Evet, kol ağzını da gördük. Kazağımızın indirimli taksiti fiyatı yüz on bir on, indirimli peşin fiyatı doksan dokuz doksan dokuz.
Evet, yine aynı model, farklı renk bir kazağımız arkadaşlar. Bu da oldukça zarif, oldukça narin ve boğazlı arkadaşlar. Yeşil renkli kol ağzını da gördük. Oldukça keyifle giyilebilecek güzel bir kazak modeli. Evet, kazağımızın indirimli taksiti fiyatı yüz on bir on, indirimli peşin fiyatı doksan dokuz doksan dokuz. Evet arkadaşlar, çok güzel yeleklerimiz mevcut. Yeleklerimiz, evet, cepleri var, fermuarlı, aynı zamanda çıt çıtlı, rahat bir yelek modeli arkadaşlar. Evet, yeleğimizin indirimli taksiti fiyatı üç yüz otuz üç otuz iki, indirimli peşin fiyatı iki yüz doksan dokuz doksan dokuz. Ve bir başka yeleğimiz. Yeleğimiz fermuarlı ve aynı zamanda çıt çıtlı cepleri mevcut. Eteğinin yanlarında bağcıkları mevcut. Yeleğimizin taksit, indirimli taksitli fiyatı üç yüz on bir on, indirimli peşin fiyatı iki yüz yetmiş dokuz doksan dokuz. Ve kısa bir yeleğimiz mevcut. Belden arkadaşlar, fermuarlı ve cepleri mevcut. Yeleğimizin indirimli taksiti fiyatı üç yüz on bir on, peşin fiyatı iki yüz yetmiş dokuz doksan dokuz. Ve gayet şık, gayet güzel bir montumuz var karşımızda arkadaşlar. Fermuarlı, çıt çıtlı, evet, kemeri mevcut ve cepleri, evet arkadaşlar, aynı zamanda kapşonlu. Kapşonun etrafında kürkleri mevcut. Kürkü portatif arkadaşlar. Çıt çıtlı, istediğiniz zaman çıkarabilirsiniz. Evet, kol ağızlarını da görüyoruz bu şekilde. Oldukça rahat, keyifle giyilebilecek güzel bir mont çeşidi. Montumuzun indirimli taksiti fiyatı dokuz yüz doksan dokuz nokta doksan dokuz, indirimli peşin fiyatı sekiz yüz doksan dokuz nokta doksan dokuz.
Ve bir başka mont çeşidimiz. Başka renk çeşidimiz. Evet arkadaşlar, fermuarlı ve çıt çıtlı bir model. Bağcıklı arkadaşlar. Kemeri var belinde. Evet, minik cepleri var. Evet arkadaşlar, montumuzun aynı zamanda kapşonu da mevcut. Kapşonu yakası kürklü, diğerleri gibi bunun da kürkü portatif, çıkarabilirsiniz. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Evet, kol ağzında görüyoruz arkadaşlar. Montumuzun taksitli fiyatı dokuz yüz doksan dokuz doksan sekiz, peşin fiyatı sekiz yüz doksan dokuz doksan dokuz. Evet arkadaşlar, yine güzel bir mont çeşidimiz. Açık renk fermuarlı, cep ağızları da fermuarlı. Evet, kapşonlu ve kapşonda kürkü mevcut. Ve kol ağzı da görüldüğü üzere bu şekilde. Evet, montumuzun indirimli taksiti fiyatı doksan dokuz yüz doksan dokuz doksan dokuz doksan sekiz pardon. İndirimli peşin fiyatı sekiz yüz doksan dokuz doksan dokuz. Ve uzun yeleklerimizden arkadaşlar, yakası tamamıyla çıt çıtlı ve yanlarda cepleri mevcut. Bağcıklı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, cebi mevcut değil. Cep şu şekilde. Buna cep denilmiyor. Onlar süs olarak konulmuş. Şaşırtmacı olmasın. Evet, bağcıkları mevcut olan bir uzun yelek modelimiz. Evet arkadaşlar, yeleğimizin taksitli fiyatı üç yüz otuz üç otuz iki, peşin fiyatı iki yüz doksan dokuz doksan dokuz. Ve yine güzel uzun montlarımızdan arkadaşlar. Montumuz önden fermuarlı, oldukça uzun. Belinde bağcıkları var. Evet, cepleri var. Kol ağzı bu şekilde güzel bir mont çeşidimiz arkadaşlar.
İndirimli taksitli fiyatı iki yüz yetmiş yedi altmış dört, indirimli peşin fiyatı iki yüz kırk dokuz doksan dokuz. Evet arkadaşlar, bir başka montumuz. Bu montumuz da önden fermuarlı, evet cepleri çıt çıtlı, kapşonlu ve kapşonu bağcıklı güzel bir model. Kol ağzı lastikli arkadaşlar. Yine uzun bir mont çeşidimiz. Evet, bu montumuzun indirimli taksiti fiyatı yedi yüz yetmiş yedi yetmiş altı, indirimli peşin fiyatı altı yüz doksan dokuz doksan dokuz. Ve yine bir başka montumuz arkadaşlar. Bu montumuz da fermuarlı, aynı zamanda çıt çıtlı. Evet, cepleri de çıt çıtla kapatılmış. Şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Bu kapşonun önden çıt çıtla kapatma noktası kendisi şöyle boğaza kadar gitmiş. Böyle bir modeli var. Yanlarda cepleri mevcut. Evet, kolu da görüldüğü gibi. Evet, lastikli güzel bir mont çeşidi. Montumuzun taksitli fiyatı bin yüz on bir nokta sıfır dokuz, peşin fiyatı dokuz yüz doksan dokuz nokta doksan dokuz. Evet arkadaşlar, karşımızda bir keten pantolon mevcut. Siyah renkli, klasik kesim modelli. Evet, fermuarlı ve tek düğmeli güzel bir keten pantolon modelimiz arkadaşlar. Evet, pantolonumuzun indirimli taksitli fiyatı yüz on bir on, indirimli peşin fiyatı doksan dokuz doksan dokuz. Evet arkadaşlar, bir kot pantolonumuz mevcut. Belinden başlayalım. Beli lastikli, fermuarlı ve düğmeli. Evet, cepleri mevcut. Bol kesim, paçaya doğru darlaşan bir modeli mevcut. Bu kot pantolonumuzun yukarı kısımları oldukça bol kesim, rahat rahat giyilebilecek güzel bir model. Kot pantolonumuzun indirimli taksiti fiyatı iki yüz yetmiş yedi yetmiş altı, indirimli peşin fiyatı iki yüz kırk dokuz doksan dokuz. Ve bir başka kot pantolonumuz arkadaşlar. Evet, fermuarlı ve tek düğmeli.
Paçaya doğru genişleyen bir modeli var arkadaşlar. Paçası oldukça geniş. Farklı bir model, güzel bir model. Her zevke göre yaratılmış modeller. Evet, pantolonumuzun indirimli taksitli fiyatı yüz doksan dokuz doksan dokuz, indirimli peşin fiyatı yüz yetmiş dokuz doksan dokuz. Evet, yine bir kot pantolon modelimiz. Beli normal klasik model, fermuarlı ve düğmeli ve arkadaşlar paçaya doğru darlaşsa da dizde yırtık modasına uyumlu bir şekli oluşturulmuş bir yırtık modeli verilmiş. Diğer paçasında da aynı şekilde diz ve dizden aşağıda yırtık havası verilmiş. Açık renkli güzel bir pantolon modelimiz. Evet, pantolonumuzun indirimli taksiti fiyatı yüz on bir on, indirimli peşin fiyatı doksan dokuz doksan dokuz. Evet arkadaşlar, sweatshirt var karşımızda. Ee, kapşonlu ve bağcıklı. Evet, yakasında cep değil arkadaşlar bu. Elinizi ısıtabilmeniz için iki yandan cep havası verilmiş. Güzel bir model oluşturulmuş. Evet arkadaşlar, sweatshirt'ümüzün indirimli taksiti fiyatı yüz on bir on, indirimli peşin fiyatı doksan dokuz doksan dokuz. Ve yine bir başka sweatshirt'ümüz. Evet, bu sweatshirt'ümüz de kapşonlu ve bağcıklı. Aynı zamanda yakasında el ısıtmak için cep havası verilmiş bir parçası var. Kol ağızları da görüldüğü üzere böyle güzel bir sweatshirt modelimiz. Evet, sweatshirt'ümüzün indirimli taksiti fiyatı iki yüz yetmiş yedi yetmiş altı, indirimli peşin fiyatı iki yüz kırk dokuz doksan dokuz. Ve kapşonsuz sweatshirt'ümüz yakasında baskı desenli yazıları mevcut.
Gayet rahat, güzel bir sweatshirt modelimiz. Evet, kol altında gördük arkadaşlar. Oldukça rahat bir giyim tarzı. Evet, sweatshirt'ümüzün taksitli fiyatı yüz altmış altı altmış beş, peşin fiyatı yüz kırk dokuz doksan dokuz. Ve bir başka sweatshirt'ümüz arkadaşlar. Kapşonlu ve bağcıklı. Evet, yakası baskı desenli, simli arkadaşlar, parlıyor. Şöyle yakından göstermek istiyorum. Daha iyi görmeniz açısından. Evet, kol ağzı görüldüğü şekilde böyle farklı bir desene sahip, parlak desene sahip, simli desene sahip güzel bir sweatshirt var karşımızda. Sweatshirt'ümüzün taksitli fiyatı yüz kırk dört kırk üç, peşin fiyatı yüz yirmi dokuz doksan dokuz. Evet arkadaşlar, triko tunik modeli var karşımızda. Üç renkten oluşan, yanlarda minik yırtmaçları mevcut. Arka önden e, çok az uzun, arkası bir çok az önden uzun, yanlarda minik yırtmaçlar var. Evet, bir kolu başka renk, bir kolu başka renk. Güzel bir tunik modelimiz. Bu tuniğimiz boğazlı arkadaşlar. Gayet şık, gayet güzel bir tunik modelimiz. Evet, tuniğimizin indirimli taksi fiyatı iki yüz yirmi iki yirmi bir, indirimli peşin fiyatı yüz doksan dokuz doksan dokuz. Ve sadelikten hoşlananlar için çok güzel bir tunik modeli arkadaşlar. Evet, yanlarda eteğinde yanlarda minik yırtmaçları mevcut. Evet, böyle gayet güzel. Kol ağzı bu şekilde. Evet, boğazlı bir tunik modelimiz. Tuniğimizin indirimli taksi fiyatı iki yüz yirmi iki yirmi bir, indirimli peşin fiyatı yüz doksan dokuz doksan dokuz. Evet arkadaşlar, bir başka tunik modelimiz. Evet, boğazlı, yanlarda minik yırtmaçları mevcut. Kol ağzında görüyorsunuz bu şekilde. Evet, böyle bir tunik modelimiz mevcut arkadaşlar.
Evet, tuniğimizin indirimli taksiti fiyatı iki yüz yirmi iki yirmi bir, indirimli peşin fiyatı yüz doksan dokuz doksan dokuz. Evet arkadaşlar, yine güzel bir tuniğimiz mevcut. Fermuarlı, kapşonlu ve bağcıkları mevcut. Önden az önce dediğim gibi fermuarları var. Yanlarda cepleri olan güzel bir tunik modelimiz. Tuniğimizin indirimli taksiti fiyatı iki yüz yirmi iki yirmi bir, indirimli peşin fiyatı yüz doksan dokuz doksan dokuz.
Bir, iki.
Evet arkadaşlar, mağazada pek çok ürün üç al iki öde durumunda bu aralar. Evet, bir başka tuniğimiz var arkadaşlar. Aynı model, farklı renk. Görüldüğü gibi kapşonlu, fermuarlı, bağcıklı ve minik cepleri olan güzel, keyifli bir tunik çeşidimiz. Evet, tuniğimizin indirimli taksiti fiyatı iki yüz yirmi iki yirmi bir, indirimli peşin fiyatı yüz doksan dokuz doksan dokuz. Evet arkadaşlar, oduncu modeli tunik mevcut. Düğmeli ve kol ağzı görüldüğü şekilde. Yanlardan eteği oval gelmiş arkadaşlar. Oldukça rahat, oldukça kalın. Kış aylarında keyifle giyilebilecek bir tunik modeli. Tuniğimizin taksitli fiyatı üç yüz otuz üç otuz iki, peşin fiyatı iki yüz doksan dokuz doksan dokuz.